Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için bir erkek kesim modeli gerçekleştireceğim. Finalinde doğal ve dalgalı bırakacağımız saça kesim öncesi curl losyon uyguluyoruz. Bu losyon sayesinde daha rahat, güzel ayrımlar ve uzun sürede kuruyan bir saç, finalinde de şekillendirmeyi ortaya çıkaracak bir ürün uygulaması gerçekleştiriyoruz. Saçımızı kesmeye başlamadan önce yüzün sağ ve sol bölümlerindeki favori kısımlarının kısaltmasını gerçekleştiriyoruz. Burada tarak üstü çalışmak çok önemli ve doğal çizgide hattımızı oluşturmak diğer bir önemli durum. Kesimimize devam ederken şakak boşluğundan oksipital bölgeye kadar arkaya doğru C şeklinde bir ayrım gerçekleştiriyoruz. Arkaya doğru çapraz açılı ayrımla gerçekleştirmiş olduğumuz panelde yatay olarak doksan derecelik açıyla tarayıp yukarıdan aşağıya keskin hat tekniğini kullanarak uygun görmüş olduğumuz uzunluktan itibaren çalışmamıza başlıyoruz. Arkaya doğru çapraz açılı ayrım yapmamızın sebebi katlarımızın akış yönüne doğru daha geçişli olmasını sağlamak. Her yeni aldığımız kılavuzu bir önceki kestiğimiz saçla birleştirip kendi çıkış yönlerinde doksan derecelik açıyı kullanarak yine keskin hat makas tekniğiyle uygulamamıza devam ediyoruz.
Arkaya doğru ilerledikçe yukarıdan aşağıya ayırdığımız tutamların miktarı fazla olduğu için birden fazla parmak tutuşuyla kesime devam etmek çok önemlidir. Aksi takdirde saç aşağıya doğru uzayacaktır. Bu gibi modelleri keserken büyük ebatlı makaslardan destek almak çok önemlidir. Bu makaslar sayesinde yapacağınız hamlelerin sayısı oldukça azalacaktır ve kesimdeki güç kontrolünü daha iyi hissediyor olacaksınız. Parmağımıza sığacak kadar parçalarla ilerlerken her defasında taradığımız saçı kendi karşısında doksan derecelik açıyla taramak ve kılavuzumuzu görmeden kesinlikle kesmememiz çok önemlidir. Sağ bölümü oksipital bölgeye kadar tamamladıktan sonra kestiğimiz bölümlerin kontrolünü, yani dengesini ortaya çıkarabilmek için yatay olarak aşağıdan yukarıya tarıyoruz ve nokta kesim tekniğiyle saç uçlarında yumuşak dokular elde ederken kesim esnasında olabilecek detaylarımızı da ortadan kaldırmış oluyoruz. Saçın sol tarafını ayırırken yine oksipital bölgeden diğer şakak boşluğuna kadar ayrımımızı gerçekleştiriyoruz ve saçın sol tarafındaki uygulamamıza başlamak üzere bölümümüzü ortaya çıkarmış oluyoruz. Teknik kesimler uygularken klips kullanmak çok önemlidir. Aksi takdirde her iki taraf arasında dengeyi tutturmak pek mümkün olmayacaktır. Daha öncesinde kesmiş olduğumuz bölümden kılavuz alırken tarağımızı bir cetvel gibi kullanarak dişlerini milimetrik bir şekilde uzunluğun kılavuzunu ortaya çıkarıyoruz ve diğer tarafta aynı uzunluğu yansımasını tekrar belirliyoruz.
Saçın sol tarafına geçtiğimizde parmak tutuşumuz değişiyor. Çünkü arkaya doğru çapraz açılı ayrımda beden duruşunu çok değiştirmeden teknik olarak ilerleyebilmek çok önemlidir. Her yeni aldığımız kılavuzu keseceğimiz bölümle birleştirip kılavuzumuzu çok iyi şekilde görmemiz yine çok büyük bir önem teşkil ediyor. Tekniklere bağlı olarak kesilen saçlar çok uzun süre müşterilerimizin modelinin şeklini yitirmeden ve bozulmadan kullanmasına imkan sağlar. Ve bu gibi saçlar çok fazlasıyla şekillendirme becerisine gerek duymadığı için müşterilerimiz tarafından çok büyük bir mutlulukla kullanılır. Şu ana kadar olan aşamaları sadece bizim uyguladığımız metot ve tekniklerle değil, kendi makas yöntemleriniz ya da açıları değiştirerek modeli farklı hallere getirebilirsiniz. Bu da sizin yaratıcılığınız için çok önemli bir adımdır. Sol tarafın uygulamasını tamamladıktan sonra saçımızın alt çerçeve uzunluğunu belirlemek adına bir saç kesim usturasından destek alıyoruz. Saç çizgisinde artık çok doğal çizgiler, uzunlu dokulu hatlar gündemi oluşturmakta. Burada kullanacağınız makas tekniği saçın çerçevesinde çok net çizgiler oluşturacağı için doğal görüntünün dışına sizi çıkarabilir.
Hiçbir şekilde parmak üzeri tutarak değil, tamamen saçı doğal düşüş yönünde çerçeveyi belirginleştiriyoruz. Başın üst kısmına devam ederken taç şeklinde dediğimiz bir ayrımı gerçekleştirip başın arka üst kısmında çalışmamıza devam ediyoruz. Yine arkaya doğru çapraz açılı ayrım oluşturup aşağıda olduğu gibi arkaya çapraz ayrımı tamamlayıp aldığımız kılavuzu doksan derecelik açı ve nokta kesim makas tekniğiyle uygulamamıza devam ediyoruz. Başın arka üst kısmında yapmış olduğumuz ayrımlardan dolayı bir uzunluk artışı elde ediyoruz ki bu sayede kafa yapısındaki en baskın olan bölgenin daha dolgun ve hacimli durmasını sağlıyoruz. Üst kısımda bu ayrımları orta bölüme kadar tamamladıktan sonra aynı uygulamayı bu sefer de saçın sol arka üst kısmından arkaya çapraz şekilde devam edeceğiz. Kılavuzumuzu her defasında çok iyi bir şekilde kontrol etmeliyiz. Aksi takdirde flu bir şekilde göreceğimiz ya da emin olmadığımız bir kılavuz saç kesimi üzerindeki bütün dengeyi değiştirecektir ve bizi hata yapmaya sürükleyebilecek en önemli yanlış bu şekilde ortaya çıkmış olur. Kesmiş olduğumuz her iki bölümü ortada birleştiriyoruz ve denge kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Kesimimize devam ederken üstteki parçamızı açıyoruz ve yine saç kesiminin genelinde olduğu gibi arkaya doğru çapraz açılı ayrımlardan destek alıp Kafa yapısının üst bölümünde kafa yapısının şeklini takip eden doksan derecelik açıları kullanıyoruz. Hatların birbirine çok daha yumuşak geçmesi ve saç kesimi üzerinde makas izi kalmaması adına nokta kesim tekniğinden destek alıyoruz. Bu teknik sayesinde saçların yeni kesilmiş görüntüsü ortadan kalkıp saça yaşanmış havasını veriyoruz. Nokta kesim tekniğinin en önemli özelliği parmak üzerinde tuttuğumuz saça makas açımızı kırk beş derece ile kullanıyor olmamızdır. Bu sayede saç uçlarında çok muntazam üçgenler ortaya çıkacaktır. Saçın ön sağ kısmını tamamladıktan sonra sol tarafında yine arkaya doğru çapraz açılı ayrımımızı gerçekleştiriyor. Altındaki kılavuzumuzu görerek yine nokta kesim tekniğiyle modelimize devam ediyoruz. Şu anda bizim uygulamasını gerçekleştirmiş olduğumuz dalgalı saçtaki bu modeli arzu ederseniz düz saçlarda da uygulamasını gerçekleştirebilirsiniz. Kafa yapısının şeklini son derece güzel dönen bu katlar görmüş olduğunuz üzere estetiği ve doğal dalgaları enerjik bir şekilde ortaya çıkarıyor. Başın üstünde kalan üçgen bölümü önce kendi içinde yatay olarak bölüyoruz. Daha sonrasında da önce sol, sonrasında da sağ şekilde kafa yapısına doksan derecelik açıya kaldırıyor ve kılavuzumuzdan destek alarak bağlantılı bir şekilde modelimize devam ediyoruz. Tarama yönlerini ve açılarını değiştireceğimiz modellerde sonuçlar her defasında hayal gücümüzün ve arzularımızın sonucunu ortaya çıkaracak şekilde modelde farklılıklar gösterecektir.
Kullanmış olduğumuz makaslardaki şahsi tercihimiz Japon el yapımı çelik makaslardır. Bu makaslar sayesinde saç üzerinde kontrolü çok güçlü bir şekilde ele alabilirsiniz. Saçımızın temel kesim aşamasını tamamladıktan sonra başın üst kısmında daha doğal bukleler ortaya çıkarmak için önce twist yapıyoruz. Daha sonrasında da saçın ucundan ortasına kadar krepe kesim tekniği uyguluyoruz. Daha öncesinde şekillendirici ürünümüzü kullanmıştık ve şu anda da Vigo'dan destek alarak saçımızdaki buklelerin en doğal haliyle ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Yine öncesinde belirttiğimiz gibi arzu ederseniz bu saç kesim modelini düz bir saça uygulayabilir ve fön çekerek de daha net blok bir final elde edebilirsiniz. Bu da kabul edilmesi bir gereken bir gerçektir. Müşterilerimiz gündelik hayatlarında kendi saçının yapısıyla bütünleşebilecek modelleri tercih etmekte çok daha büyük bir istek içerisindeler. Kesmiş olduğumuz katlar ve dokuların finalde daha vurgulu olmasını sağlamak için orta parlak görüntüde bir vax'tan destek alıyoruz. Bu sayede saçtaki tüm dokularımız çok daha vurgulu hale kavuşuyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Bu gibi videolar paylaşıldığında ilk gören ve izleyen siz olun. Bizi takipte kalın. Sevgiler.